Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu derste sizlerle beraber dinamik olarak bir HTML elementini nasıl yakalayıp nasıl silebiliriz, bunu göstermeye çalışacağım. İki tane yol var. İkisini de detaylı olarak anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, mesela bizler HTML sayfamız var ve bu HTML sayfasında bir tane etiketi sileceğiz. Örneğin to do 1'i sileceğiz. Bunu nasıl silebiliriz? Şu şekilde yapacağız. Şimdi ben bir to do 1'i yakalamak istiyorum. Bir de bu to do'ların bulunduğu UL'yi yakalamak istiyorum arkadaşlar. İki yöntemle sileceğiz dedim ya, ikisini de göstermek istiyorum. Şimdi buraya geldim. Örneğin şuradaki bir kere list group olan to do listesini bir yakalayalım. To do list diyorum. Class ismi bu olan to do'yu yakaladım, to do listesini. Bir de to do'yu da yakalayabilirim arkadaşlar. Mesela buradan şöyle bir şey yapabiliriz. To do listesinin, örneğin to do listesinin çocuklarından sen 0. indeksindeki çocuğu atadım dedim mesela buna. Console.log'la to do'yu bir yazdıralım. Aynen, şurada to do'yu başarılı bir şekilde aldık. Bunu arkadaşlar remove metodunu da kullanacağız. Remove child adında iki tane metodumuz var. Ama ben bunu şöyle yapmayacağım. Onu da göstereceğim. Aklıma video çekerken şu an geldi bu yöntemde. Query selector diyorum. Query selector all. Tüm class isimleri list group item olanları bana getir. To-dos'ları ekrana yazdırdığımda 4 tane to-do'mun burada olduğunu görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi birinci silme yolu şu. Ben buradaki yakalamış olduğum to-do'larımın mesela bunu sileceksem şöyle yapabiliyorsunuz. To-dos'larımdan ben listeye bu. Dikkat edin, liste. Sıfırıncı indeksindeki to-do'mu remove adındaki metodu kullanarak direkt uçurabilirsiniz. Bakın, to do 1 gidecek. Gördünüz mü? Gitti. Şunu kapatayım ben. Şöyle biraz daha yukarıya alalım. Kamerayı kapatmasın. To do 2'yi de silmek istiyorum. To dos'larımdan şimdi silindi ya, sıfırıncı index nokta remove yaparsam, şu 1 yapacağız onu. Bakın, to do 2'yi de sildik arkadaşlar. Bu da gitti, bu da gitti. Yani yakaladığımız to do listesinin 0. 1. 3. 5. indeksini şu şekilde sil diyebiliriz. Bakın, yorum satırı yaptım. Tekrar eski haline döndü. Şu to do'ları burada kaldırıyorum. Şöyle de yapabiliriz. Sondaki çocuğu sileceksem to dos'larımın length'i eksi 1'ini remove yap derim. Sondaki çocuğu da bu şekilde kaldırabiliriz arkadaşlar. Yani to do'mun length'i 4, 1 çıkar 3, 3. indeksi de son çocuğuna denk geldiği gibi bu şekilde de silebiliriz. Veya bu to dos'larımdan şunu sil, son çocuğu şöyle de alabilirsiniz. Todos nokta last Bunda değildi herhalde bu. Ha, bu parent'taydı. Tamam, bunu diğerinde göstereceğim. Bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Veya direkt benim az önce videoda aklıma gelen bir yöntem. Birinci indeksteki, yani şu sıfırıncı indeksindeki to do yakalamak istiyorum mesela ben burada. Şöyle const to do 1 diyorum. Aklıma geldi. <laughs> Ben de merak ettim şu anda olacak mı? List group item diyorum. İlk çocuğu yakalıyorum arkadaşlar. Ve buradan to do 1'i remove yap diyorum. Bakın, seçtiğim elementi direkt remove diyorum. Bakın, bu şekilde de silebilirmişiz. Ben buradaki to do 1'i seçtim. Seçtiğim to do 1'i uçurdum remove metodunu kullanarak. İkinci yöntem, bu to do'mun, yani sileceğim elementin annesi üzerinden silmek. Benim buradaki to do 1'im nerede bulunuyor? To do listesinin içerisinde bulunuyor, değil mi? Bu to do listesi üzerinden de silebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl? Şu şekilde. To do listem senin içinde bir metot var. Remove child, yani bir tane çocuğu kaldır diyorum. Tamam diyor. Buradan to do listesi içinden şu çocuğu kaldır diyebilirsiniz. Buraya indeks numarası sizden istemiyor. Sizden bir tane child istiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Child. Bakın, ben şurada console.log'la to-dos'larımı yazdırıyorum. Bunların hepsi bir node list tipinde, fark ettiniz mi? To do'larımın hepsini seçmiştim. Burada bu tek to do diyor. Bunu görmeyin. To do'larımın hepsini seçtim ve bunların hepsi, şurada bir açık kalan kaldı herhalde. Şunu da yorum satır yapayım. Hepsi node list tipinde arkadaşlar. Bunların, fark ettiyseniz. Ve benden burada to do list'in remove metodu da node list tipinde, node tipinde olanı istiyor. Bakın, node tipinde bunların her biri bir node. Buraya gidip 3 yazarsanız hata alırsınız. Biz de burada ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapacağız. To do listesinin içindeki sen sıfırıncı indeksindeki çocuğu sil. Siz buraya to do'sun sıfırıncı indeksini verirseniz bu size to do'sun sıfırıncı indeksindeki çocuğu döner. Hatta şöyle yapıyorum, bakın, biraz daha ayırıyorum. Let to do 1 diyorum. Şu şekilde. Benim to do'larımdan sıfırıncı indeksindeki çocuğu al. Bakın, aldı. Ve bu çocuğu da sil diyebiliriz şu şekilde. Bakın, bu da bu şekilde de gidebilir. Direkt bunu sıfırıncı indeksindeki çocuğu buraya verirseniz bu node tipindedir. Bakın, node tipinde, buraya gidip 2 3 yazmayın. Node tipindeki o çocuğu da sil diyebilirim. Aynı mantıkla arkadaşlar, to do'sun length'inin eksi birinci çocuğu da sondaki çocuğu silebilir. Bakın, dördüncü çocuk gitti. Veya bunu şu şekilde kullanmayıp to do listesinin remove var mıydı öyle? Last Element child. Ha, şu şekilde de yapabiliriz. Remove child, çocuğu kaldırmak istiyorum. To do listesi içerisindeki last element child. Bu şekilde de yapabiliriz. Yani ben to do listem içerisinden çocuğu kaldırmak istiyorum ve kaldıracağım çocuk da to do listesinin son çocuğudur. Yani 4'tür. Şunu bir yorum satırı yapıyorum. Çalıştığını göstermek istiyorum. Bakın 4 burada. Bu kodu çalıştır diyorum. Bakın 4. çocuk gitti. Yani dilerseniz direkt etiketi seçip nokta atışı silebilirsiniz. Veya direkt o etiketlerin, o class'ın sahip olduğu tüm etiketleri seçip indeks numarasıyla silebilirsiniz. Veya o etiketin bulunmuş olduğu annesini yakalayıp buradaki to do listesinde olduğu gibi annesi üzerinden remove child deyip silebilirsiniz. Gibi gibi bu şekilde yöntemler var arkadaşlar. Ama hani benim düşüncem olur olmaz şurada to do'sun sıfırıncı indeksindeki çocuğu sileceğim mesela, gitti değil mi? Yani bunu bu şekilde yapmak sanki şöyle kulağı tersten tutmak gibi geliyor bana. Yani şuradan tutmak gerek varken şöyle tutmak gibi geliyor. Biraz uzun yol gibi bu. Tabii ki kullanabilirsiniz veya kullanılabilir. Projenin akışına göre işte to do'yu yakalayamamışsınızdır. To do listesi vardır. To do listesi üzerinden silebilirsiniz ama bu biraz kulağı tersten tutmak gibi bir şey bence. Bu şekilde silme yöntemleri var. Bunu sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bir sonraki derste farklı bir konuyla devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.